Sabahları yürüyüşe çıkıyordu annem. Bir gün ben de katılmaya karar verdim. Katılınca da etrafa dağılan çöpleri gördüm. Çok üzüldükten sonra annem bana bir sosyal medya kurdu. O sosyal medyada takipçi sayım kadar çöp topluyorum diye bir sayfaydı. O sayfayı kurduktan sonra annemle çöp toplamaya çıktık. Sıfır takipçim olduğunda normalde 20 tane topladım. Böyle artmaya başladı ama çok artınca bir tepki veremedik. Şaşırdık daha doğrusu. Böyle bir şeyin çıkmasını çok beklemiyorduk. Yani bu kadar fazla artacağını bilseydik en iyi tarafından hızlıca başlar. Sosyal medyaya attığımızda kimi eleştiriyor, kimi de olumlu buluyor. Yani çok önemsemiyorum ama olumlu yorum atanlara buradan teşekkür ediyorum. Tüm insanların orman yangınlarına neden göstermesini istiyorum. Çünkü ağaç bizim her şeyimizdir. Mesela orman yandığında hayat yoktur artık.
Öncelikle kendi aramızda yaptığımız bir şeydi. Daha sonrasında bunu sosyal medyada paylaştığımızda çok geniş kitlelere ulaştı. Biz de durum karşısında çok şaşırdık. Böyle bir tepki beklemiyorduk. Aras çevresini koruyan, hayvanları seven çok mutlu bir çocuk.